Aferin Ali. Ben senin için adam olmaz dedim. Ama göreyim ki kendine güzel bir ev yapmışsan, bir aile kurmuşsan. Seni bu halde gördüm ya, yüreğime su serpildi inan.
Serpilsin tabii dedeciğim. Üstelik beni çok seven yardımcılarım var.
Tabii.
Ya Allah için çok severiz biz Ali abi. Yani Ali Bey'i.
Hı. Dedeciğim yani kocam diye demiyorum, hani çok şugar heriftir ha. Tam mirası bırakacağın adamdır.
Tabii canım. Babam bir tanedir.
Tabii tabii. Bir tanedir.
Saat bayağı geç olmuş. Hadi yatalım bakalım artık.
Hizmetçiler. Haydi canım aşağıya naş naş.
O şu gıcı iyice hanımefendi kesildi başımıza ha.
Azıcık daha sık dişini. Şu mirası bir alalım.
Sola dön. Şipşak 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 koş koş koş.
Hadi.
Hadi Allah rahatlık versin dedeciğim.
Allah rahatlık versin yavrum.
İyi geceler dedeciğim.
İyi geceler evladım. <laughs> Yavrum iyi geceler.
Haydi dedeciğim, Allah rahatlık versin. Haydi.
Sana rahatlık versin.
İyi geceler dede.
İyi geceler.
Bir dakika, bir dakika. Siz kavgalı mısınız?
Yo dedeciğim, ne kavgası?
Yo ne kavgası. Allah bozmasın yani kocamla çok iyi anlaşıyoruz.
Madem kavgalı değilsiniz, niye ayrı odalarda yatıyorsunuz peki? Karı koca ayrı ayrı yatar mı hiç?
Şey ne?
Doğru tabii. Yatar mı?
Yatmaz mı? Yatar mı?
Yatmaz tabii ya.
Yatmaz mı? Yatar mı lan? Yatar tabii.
Yatmaz hayatım.
Anladım. Kavgalısınız siz. Bana çaktırmamak için numara yapıyorsunuz. Durun bakalım. Karıyla koca ayrı yatmaz. Ayrı yatarsa aralarına kara kedi girer. Düşün bakalım önüme. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Şimdi doğru yatağa. Küslük falan istemem.
Lan dedeciğim bari entarilerimizi çıkarsaydık.
Bana numara yapmayın. Yatağa gireceksiniz, ben de göreceğim.
Karıcığım kırma dedemi.
Lan, lan olur mu öyle şey?
Küslüğü bu kadar uzatmanın manası var mı ya?
Ama dedeciğim, dedeciğim yani
Allah Allah.
Aferin.
şey...
Sarılın bakalım birbirinize iyice.
Lan Allah kahretmesin, oldu mu dede?
Ha şöyle. Şimdi gidip gönül rahatlığıyla uyuyabilirim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler dedeciğim, iyi geceler.
İyi geceler dede.
Güle güle.
İyi geceler hayatım.
Allah belanı vermesin lan, defol git şuradan, ben seninle beraber yatar mıyım burada? Sen beni karısı mı zannettin?
Pardon pembeciğim, ne kızıyorsun ya? Kötü bir maksudum yoktu. Öyle bir an kendimi rolüme kaptırmışım. Ben şurada yerde yatarım ya.
Sen bana baksana.
Ben Pembe. Nikahsız olaraktan bir yatakta yatacak karı mıyım ben?
Aşk olsun Pembeciğim. Beni de erkekten sayıyorsun ya. Ne diyeyim ben sana bilmem ki. Sen hiç rahatsız olma. Ben şurada yatarım şekerim.
Yatarsın. Bana bak. Bu bayat numaralar bana sökmez, çık balkona. Çık ulan.
Pembeciğim kızma tamam.
Ne? Balkona yalla.
Balkon mu? Beni yatağımdan eleyemezsin.
Çık ulan dışarı. Çık ulan.
Yapma Pembe.
Dışarı çık.
Dışarıda donarım valla. Ayazda kalmış bekçi şeyine dönerim valla ya.
Çık ulan, çık dışarı dışarı. Haydi taş taş dışarı balkona.
Tamam oradayım.